Adana, Adana, Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses. Bugün vallahi hadi bu ciğaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan.
Merhaba arkadaşlar, ben İlker. Bugün sizlerle e, internet oyunlarından birini, biri olan, of oyunun çok fazla sesi var. Açılsın da bir sesini kısayım ya. Kulağım şu anda yandı, kül oldu, bitti. Öldü şu anda. Hadi hadi ana menüye gel de sesini kapat şunun sesini. Ha. <clears throat> Bugün sizlerle Kaktüs Adam oynayacağız. Ben eskiden çok severdim bunu. Çok oynardım. Ee, evet, böyle internet serilerimiz olacak. Şuna girelim hemen. Yes. Yes. Yok lan. Yes. Yes. Heh. Hadi bakalım. Ha, not not so fast bilmem ne diyor. I believe that. Ana bu kızla birlikte kapışıyoruz. Ama biz kaktüsüz. İğnelerimizi batırırsak alırız. Oo, bir şeye basıyoruz. Ha, yere basıyoruz. Aşağı düşürüyoruz. Kız kanatlarını çıkartıp bizi kurtarıyor. Anladım. Ee, beni kurtardığın için teşekkürler ve kız alıyor ve kırıyor, içindeki parşömeni alıyor ve gizli yolu buluyor. Ve bir adam çıkıyor böyle bilmem ne falan diyor. Geç buraya. İngilizcem iğrenç. Hmm, he, bu ikisi işbirliği yapıyoruz şimdi bunlarla. Bunlar da geliyor bizden almışlar. Ee, night night cactus wake up. Ee, he, anladım. Evet. İlk. Şimdi acaba nasıl oynuyorduk lan? He, tamam, ilk aşama. İyi. Nasıl zıplıyoruz? Ağla. Ağla zıpladık, tamam. İki kere zıplama hakkımız var mı? Yok. Ee, he, o. Eskiden çok oynadım. S. Ça ça ça. Ça ça. Bunda sektirme özelliğimiz vardı. Of ne vurduk. Ta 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 ta. Of of nasıl yumruk atıyorum bak bak gel gel. Bak bak nasıl durduk. Durursun lan öyle. Hop zıpla. Hop. Oh yeah. Ha yine mi? Aa. Ha tamam. Hop. Nasıl geçtik be? Of. Açalım şunu. Ne çıktı? Silver o. A, a, a. Of. Şurada bir şey mi var? Yokmuş. Şşş. Şşş. Sinsi atak. Ça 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 ha ça ça. İşte. Oo, silah aldık. Silah. Aa. Gel la ça. Ça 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 ça. Ölürsün böyle. Ha. Ha. Onu alamıyoruz. Tamam. Hop.
Siz, siz kime şekil yapıyorsunuz? Siz kime şekil yapıyorsunuz oğlum? Size kutu atacağım lan, gel. Kim var lan karşımda? Aa, bıraktım yere. Yok lan, siyah elimde iyi. Silahın da az mermisi kalmış. Ana, dumanla mesajlaşıyoruz. E, restore of health. O canımız geldi artık. Hop. Tam. Ana. Allah Allah Allah. Ça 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 ça. Ben de silah var. Ça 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 ça. Ölürsün böyle. Ça ça ça. Ça ça ça. Al adam. Ne atıyorsun lan sen öyle? Ça ça ça. Ça ça ça. Ça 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 ça. Adama keşke ben kendim vurabilsem. <gasps> Adamdan bıçak çıktı. Çok iyi. Gel la buraya. Sana bıçak atacağım. Ça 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 ça. Oh iyi. Yumruk yumruğa. Gel la gel. O seriye bağlan. Ça ça. Hop şöyle tutun. Hop şöyle. Abi çok iyi oynuyor. Ana bastım geçtim ya. Ama dur, orada ne olduğunu merak ettim. Oraya çıkabiliyor muyuz? Hayır. Her neyse. Şöyle gidelim. Hop şuraya çık çıkalım. Çıktım. Hop kapıyı aç ve yürü. Hop. At. Çat. Of, kürek geldi. Aha aha. O adamın yumruklarını istiyorum. O adamın yumruklarını istiyorum. Yumruk. Yumrukçu. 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 Yumruklarını bana ver. Yumruklarını vermedi. Of. Yumrukçu yine durdu. Döv lan. Döv lan yumrukçu. Allah adamla Abi yumrukçu yumruklarını verseydin ne güzel olacaktı. Ha, ça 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 ça. Ah. Abi çok güzel eğiliyor ya. Ça ça ça. Aa, ne çıktı? Abi çıka çıka akrep midir bu, yengeç midir? Ne çıktı ya? Abi ben güzel bir şey çıkar diye umuyordum. Aa, mouse ortada kalmış. Pardon arkadaşlar. E, mouse ortada kalmış. Şöyle kalmış. Şöyle şu tarafa. Oo, çat. Dur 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 dur. Çat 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 çat. Al. <gasps> İçinde ne varmış onun? Ama alamayacağım şimdi. Wow. Gel la gel. Gel. Al. Heh. Al. Allah, adam bana ne atıyor? Gel lan gel lan. Yumruklarını istiyorum lan ben senin. Of kaçtı. Abi kaçtı kom. Aa, şunları kıralım bakalım ne çıkacak. At. Çat. Kırılmadı. Adam bunu kaç kere attı? Çat. Aha kırıldı. Bundan bir şey çıkmadı. Çat. Abi kırılmıyor lan bu. Çat. Adamda silah var. Çat çat. Lan biz silahtan korksak dövüşe girmezdik oğlum. Çat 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 çat. Çat gel lan buraya. Seni daha dövecektim. Hop. Gel lan yumruklarını, yumruklarını ver bu sefer. Bak geçen karşılaştık, vermedi yumruklarını, bu sefer alırım yumruklarını. Hadi oğlum sen de kaç canlısın be. Abi yine yumruklarını alamadık. İyi mi? Lan sen kime şekil yapıyorsun lan? Elinde kutuyu almış eline geziyor ortalıkta. Ça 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 yeter. Aa Allah aşağı düştük.
Yaptın mı beğendiğini? He kaktüs adam. Bir de pelerini takmış arkaya. Kesin o masa örtüsüdür ha. At aşağı. Aa, abi. Nasıl çözdüm lan? Vallahi arkadaşlar bilmiyordum. Hop hop. Gel lan buraya. Çat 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 çat. Aha alırım. Oh ben ya çok çok uf uf ne vuruyoruz ya. Aha döner bıçağını aldık gençler. Abi, aa kaktüs adam var. Abi bizden biri. Abi kaktüs. Baksana. El A altta. Vay. Görmesek. Ama oraya herhalde. Abi al işte. O tekrar orada olacakmış şimdi. O var. Tutun. Hop buraya geldik. Parçala bunu. Parçala. Bir şey çıkmadı. Zıpla. Bo. Uç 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 uç. Of. Ça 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 ça. Döner bıçağıyla. Abi adamda zıpkın var. Zıpkını. Zıpkını aldık. Sen kime şekil yapıyorsun? Çık çık. Aha elindekileri alabilir miyim canım kardeşim? Abi şunlar elindekileri bir alamadım. Abi şu adamda çok güzel şey var ya. Keşke bana gelirse. Ça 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 bana bak bak Katniss yapacağım. Ça. Aa adam bana Katniss yapıyor. Ça. Ça Allah. Ça. Ça. Oo Katniss. Ça ça. Lan ben o kadar iyi bir ben o kadar ezik miyim lan? Ça. Abi sektirebilir. Ça ça ça. Bu sefer alırım elindeki yumrukları. Bu sefer alacağım. Bu sefer alacağım. Hadi lan düşür artık elini. Düşürdü lan. Gel lan. Gel lan gel. Gel. Ça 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 ça. Ben boksörüm oğlum. Ça. Ha. Hop. Hop. Ne güzel. Hop ça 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 ça. Silah. Hop ça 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 ça. Oğlum ne diyorum ben ya? La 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 la. O abi adam nasıl vuruyor ya? Adam nasıl vuruyor ya? Ç hadi hadi. Oh hadi kaç kaç. on bir kom. Of adamı nereye uçurduk lan? Aşağı. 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 Hiçbir şey yapmadık. O elimde boks. Boksör eldivenleri var. Hepinizi de... Ana palyaço geldi. <gasps> Arkadaki palyaço çok tehlikeli. Eğer... Aha kırılmadı lan. Gel la gel.
İki dakikamı alıyorsunuz ya. Gel gel. Gel gel. Alayınız gelsin lan. Alayınız gelsin lan. Lan bu palyaçolar ne ki? Alayınız gelsin oğlum. Gel gel. Aşağı gel lan aşağı. Gel lan korkak. Heh, gel gel çat çat. Öldür, ölürsün işte böyle. Oğlum, alayınız gelsin ya. Ha, bunu atacağız. Ça. Hop. Ça. Hop. Ça. Hop. Of, nasıl atıyorum ya. Hop. Ça. Yeter ama artık kırıl abi. Boşu boşuna kutu vermiş bize ya. Aa, bu bölümü de geçtik arkadaşlar. Ee, videoyu burada bitiriyorum. Ee, e, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Şöyle müzik de açalım. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız videoya beğenmeyi unutmayın. Ee, yani ne diyeyim ben? İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.